Bugün size enerji molekülümüz olan ATP'den bahsetmek istiyorum. Biri size gelip ATP'nin yapısında ne var diye sorarsa aslında biliyoruz. Çünkü cevabı uzun isminde gizli. Adenozin trifosfat. Eğer bunu bilirseniz iş bitmiş demektir. Evet, hemen başlayalım. Uzun ismi bize ne söylüyor? İlk kısımda aden kısmı var. Bu demek ki neye benziyor? Adenin bazı. Diyorum ki ATP'nin yapısında bir azotlu organik baz var. Neydi onlar? Adenin, timin, guanin, sitozin falan filan vardı hatırlarsanız. İşte oradan adenin arkadaşımız buradan bize bağırıyor ben buradayım diye aden kısmından dolayı. Geçtim. Sonra oz diye bir ek görüyorum burada. Az gördüğümüzde ek olarak enzim demekti hatırlarsanız. Eğer oz görüyorsak da bu bir şeker demekti. Dolayısıyla diyorum ki demek ki ATP'nin yapısında bir de şeker var. Peki hangi şeker var? Şimdi kitaplarda falan şeklini hatırlarsanız ATP'nin hep şu şekilde bir şey verirler. Adenin arada bağı temsilen bir çizgi, burada bir beşgen, şekeri temsilen bir beşgen ve ardından fosfatları temsilen şöyle P harfli şeyler gelir. Ve yüksek enerjili fosfat bağlarını temsilen de şöyle dalgalı çizgi verirler. İşte buradaki biraz da görselliğimizi de işin içine katacağız. Burada şekerde beşgen vermeleri bir tesadüf değil arkadaşlar. Bunun bir anlamı var. Beşgen organik kimya görmüşseniz her köşesinde bir karbon var aslında. Bunu temsil ediyor. Yani bu bir 5 karbonlu şeker diyor bu şekil bize. ATP'nin yapısında 5 karbonlu şeker varmış demek ki buradaki diyorum. 5 karbonlu şeker dediğimde peki ne aklıma geliyor? Deoksiriboz ve riboz şekerleri. Biliyorsunuz ki deoksiriboz DNA molekülümüzün içerisinde. DNA bizim kalıtım materyalimiz değil mi? Dolayısıyla çekirdekte o arkadaşlar takılıyorlar. Yani ATP ise hücrenin geneline ait bir enerji molekülü. Bu çekirdekte takılıyorsa ona benzeşim yapamayacağım. Deoksiriboz şekerini o zaman orada çok beklemiyorum. ATP'de çok beklemiyorum. Bir diğer şeker olan riboz var değil mi? O da mesela RNA'nın yapısındaydı. RNA'yı hatırlarsanız mesela ribozoma gitmek için işte çekirdekten yola çıkıp artık sitoplazmada da RNA'ya rastlıyorduk. Yani riboz şekerlerine hücrenin genel kısımlarında daha çok rastlıyoruz. Dolayısıyla ATP de genelde rastlamamız gereken bir enerji molekülü dediğimiz için beynimizde ribozun burada yer alması çok daha mantıklı geliyor. O yüzden hemen yapıştırıyorum. Ama siz bu kadar hani mantığı bu şekilde aklımıza gelebilir. Ama daha hızlı bir şekilde bunu bulmak isterseniz 5 karbonlu işte şeker dedik. Deoksiriboz muydu yoksa riboz muydu derken diyeceğim ki ATP dediğimde P burada patlıyor resmen. Ve diyor ki bana en yakın harfi getirin şeker olarak. Yani R harfi daha çok benziyor P'ye değil mi? Şuradan bir çizgi atsam al sana R. Dolayısıyla oradan ATP'nin yapısında riboz şekeri olduğu aklıma gelebilir. Geçtim. Tri diyor. Burada Yunanca diyebiliriz, Latince diyebiliriz. Organik kimyada kullanılan rakamsal ifadeler mono tek demekti. Yani bir şeyden bir tane varsa mono diyerek adlandırıyoruz. Ardından işte ne varsa onu söylüyoruz. Di ise 2, tri görürsek de 3. İngilizce'deki ifadelerine de benziyor. 2 ve 3. Dolayısıyla tri görünce 3 diye yapıştırıyorum. Demek ki 3 tane fosfat varmış. Hemen ben de çiziyorum. Baştan başlıyorum size hızlıca geçmek için. ATP dedim. Adenozin trifosfat. Aden gördüm. Adenin bazını yapıştırdım. Araya bağ koydum. Sıralı bir şekilde ilerliyor isimden de sebep. Yani burada bağ şeklinde nasıl bir sıra varsa ismini de o şekilde zaten isimlendirmişler. Hiçbir sıkıntı yok sırasında. Ardından oz eki gördüm. Dedim ki bir şeker var. 5 karbonlu bir şey vardı burada. Bir beşgen vardı. O zaman 5 karbonlu şekerlerden deoksiriboz muydu, riboz muydu? Riboz daha genel bir şeker hücremizde. Dolayısıyla riboz olmalı diyorum. Ve tri 3 tane de fosfat ekliyorum. Artık aralarındaki bağların isimlendirilmesine de geçebilirim. Evet, ilk bağa geldim. Şimdi biraz daha renklenelim. Kalemimi değiştireyim.
Evet, adenin ve riboz görüyoruz. Peki bu bağın ismini bulmaya çalışıyorum. Bana ne göz kırpıyor burada? Riboz. Çünkü bu bir şeker. Tatlı tatlı burada bana göz kırpacak. Diyecek ki buradaki bağ, ben varım burada. Benimle alakalı bir şey. Nasıl bir göz kırpıyorsa. Evet. Dolayısıyla şeker dediğimizde hani 5 karbonlu olduğu için burada ilk aklımıza gelen riboz ve deoksiriboz oldu. Ama normalde şeker dediğimizde hani ilk aklımıza gelen ne oluyor? Glikoz oluyor, değil mi? Dolayısıyla glikoz ismine de benzeyen bir isim koymuşlar şekerlerin arasındaki bağ. O karbonhidratların konusundan hatırlarsanız ne diyorduk? Şekerlerin arasındaki bağ, glikoza da benzeyen bir ismi vardı. Glikozit diyorduk bağı. Evet. Şeker burada göz kırptığı için onunla alakalı olan bağ ismini seçiyorum burada. Yani aklımı oradan getiriyorum. Sonraki bağa geliyorum. Sonra mesela proteinlerin arasındaki, yani amino asitlerin arasındaki bağ ne diyorduk? Peptit bağı diyorduk hatırlarsanız. Peki yağlardaki, lipitlerdeki falan konuşulan bağın ismi neydi? Orada da ester bağı söz konusuydu. Değil mi? Burada yani dedim ki karbonlar var burada. Burada da fosfor var, işte oksijenler falan var. Gördüğünüz gibi azotlu bir şey söz konusu değil. Azot burada kaldı. Burada azot yoksa bu bağ taraflarında o zaman amino asitlerden bahsedemem. Dolayısıyla peptit bağı diyemiyorum. Ne kalıyor geriye? Hemen aklıma gelecek buradan ester bağı kalıyor. Ben bu konuyu daha çok araştırmak istedim. Neden buna ester bağı dendiğini. Aslında lipid konusundaki trigliserit oluşumuna çok benzer bir olay var. Yani mesela trigliserit oluşurken bir gliserol molekülü ve ona takılan 3 yağ asidi vardı. Belki hatırlarsınız. İşte şurada yağ asitlerini görüyoruz. Bol bir karbon zinciri ve burada bir reaksiyon gerçekleşiyor. Ardından buradaki H ve OH'lar birleşiyor ve su molekülü açığa çıkıyor ve dolayısıyla işte bir karboksili asit ve alkol arasında böyle bir yer değiştirme tepkimesi, kondensasyon tepkimesi falan filan olursa ve su açığa çıkarsa buna ester bağı deniyor diye bir tanım yapmışlar.
Şurada bağ oluştuktan sonraki şeklini de vereyim. Burada gördüğünüz gibi o H'lar, bir tane de O gidiyor ve su oluşuyor. Kalan kısımda bu şekilde bir bağ. Bağ olarak ifade ettiğimiz kısım işte burası aslında orada. Ve biz gelelim ATP'nin şekline. Burada da aslında benzer bir nokta var. Çünkü ATP'nin kimyasal formülü şu şekilde. Burası fosfat kısımları. Bunlar aslında buraya birleşmeden önce, birbirlerine birleşmeden önce fosforik asit şeklindelerdi. Yani orada bir asit söz konusu. Ve burada da ribozun yapısında da burada çıkıntılı bir şöyle CH2OH var. Şuraya ayrı şekilde not almıştım. Görebilirsiniz. Yani ribozun o kolunda şu CH2 ve OH da mevcut. Ve bunlar bağ kurarlarken ribozla fosforik asit arasında, yani bir fosfat bağlanacak burada, değil mi? Buradaki OH ile H birleşiyor işte. Burası asit dedik. Bu da şuradaki OH grubundan dolayı sadece şu kısmı alkolümsü bir şey olarak görebiliriz ve su molekülü açığa çıkıyor. Dolayısıyla demin gösterdiğim trigliserit oluşumuna benzer bir tepkime aslında. Oradaki bağ ester bağı deniyor. Esterleşme tepkimesi hatta o ve lipitlerde gördüğümüz için ester kelimesini orada çok kullandığımızdan dolayı aklımıza yerleşmişti. Oradaki tepkimeye ATP'deki tepkime de çok benzediğinden dolayı buraya da ester bağı diyoruz. İşte bu şekilde. Başka ne söyleyebilirim? Bir de mono, di, tri kelimeleri çok geçiyordu isimlendirirken tekrar vermek isterim. Sadece şurasından bahsediliyorsa, yani şu fosfatlar daha gelmedi, bağlanmamışsa, sadece adenin ve riboz arasındaki kurulmuş bağla beraber bu yapının adına ilk kısımda da gördüğümüz adenozin deniyor. Ardından bir tane fosfat bağlandı diyelim ki. Bu sefer bir tane dediğim için mono kullanıyorum. Adenozin monofosfat diyorum. AMP. Eğer bir tane daha bağlanırsa bu sefer iki tane fosfat olmuş oluyor ve ne diyeceğim? İki anlamına gelen D diyeceğim. Adenozin difosfat ADP ve 3 tane olunca da tri kullanmıştım ve ATP. Adenozin trifosfat dedik.